Türk milletin onuruyla oynadınız, gururuyla oynadınız, askeriyle ve hukukuyla oynadınız, cumhuriyetle oynadınız. Türk milleti bunun intikamını alacak. Milli iradesiniz, bu halkın çocuklarısınız. Kimseyi eleştirmekten korkmayın. Kimseyi!
Abi bir Enver Altaylı iddianamesi çıktı. Bütün Türkiye siyaseti değişecek dendi ama şimdi görüyoruz ki kimse konuşmuyor. Herkes sessiz, sakin. Bir Sezgin Baran Korkmaz çıktı. Herkes işte bunu konuşacak dendi. Bu konuyu da kapattılar. Bir üstü örtülüyor sürekli. Yani Türkiye'de ne kadar önemli gündem varsa bunların hepsinin üstü örtüldü. Cinayetler, Uğur Mumcular, Ahmet Taner Kışlalılar maalesef öldürüldü ve onlar suikaste kurban gitti, sessiz kalındı. Bu nedir abi? Niye şu an sessiziz?
Şimdi <clears throat> burada tabii mutlak bir sessizlik hakim oluyor ama burada haklı da e, biz de yazıyoruz. İşte böyle tehditler, mehditler zaten e, yirmi yaşından beri bunlara alışığız, onları geç.
Bir de onlar geliyor.
Öyle küçük küçük şeyler böyle yazıyorlar, çiziyorlar. Bu doksanlı yıllarda işte o susurluk dönemlerinde de çok ağır tehditler falan alıyorduk. E tabii insanlar şöyle düşünüyor, ya tehdit alacağız, birisi bize kıllanacak, ya vururlar, ya bilmem ne olur, ya bizim parti zarar görür, ya işte kimse bahsetmiyorsa ben niye bahsetmeyeyim, bahsedeyim. Böyle bir sürü herkes kendince bir bahane buluyor. Yani büyük yazarlar da, büyük medya organları da bunu, bunu bu şekilde buluyor. Bir de bazı suskunluklar var. İki tarafta şey yapıyor, bunu kabulleniyor. Diyelim ki Enver Altaylı, yani çok orada haklı bir eleştiri var bazı arkadaşların. Diyor ki Enver Altaylı'nın A K P'li de de görüşmeler var. Doğru. Orada da bir sürü görüşmeler var.
Tamam, onları iddianamede olanları yazdık.
Evet. C H P ile ilişkisi hatta daha az, A K P ile daha çok. Ama bütün bunları yazıp çizelim. Kimlerle ilişkiye girmiş? Bu adam Türkiye'de partiler kuruyor. Bu adam işte İYİ Parti'nin kuruluşunda bir takım şaibeli isimler var dedik. Ümit Özdağlar tartışılıyor, Buğra Kavuncular. Ne oluyor? seksen yıllardaki gibi Gladio, değil mi? Neler yaptığını seksenlerde biliyoruz. Sonra FETÖ ile Gladio'nun neler yaptığını biliyoruz. Yani S I A ajanlarının ve onların kullandığı tetikçilerin ya da onların adamlarının partilere nasıl yerleştirildiğini, kurumlara nasıl yerleştirildiğini ve Türkiye'de Cumhuriyet tasfiye edildi. Partiler tasfiye edildi, silahlı kuvvetler tasfiye edildi, hakimler, Yargıtay değil mi? Bütün bunlar tasfiye edildi. Bunlar FETÖ ve Gladio ile tasfiye edilen şeyler. Şimdi on beş Temmuz'dan sonra bir dünya kuruluyor, partiler kuruluyor. Biz de diyoruz ki temiz olsun. Adama bakalım, arkasını görelim. E, Gladio'dan çıkmış bir adam. S I A ajanı olduğunu kendi söylüyor. Falan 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 falanlarda bin ilişkisi var. A K P'li bu adamla da ilişkisi var. Bu adamların arkasında, Gladio'nun arkasında Taner Kışlalı cinayetleri, Uğur Mumcu cinayetleri, Hablemit cinayetleri falan falan. Mesela o yeni piyasaya çıkmış dediğimiz holdingden Sezgin Baran Korkmaz e, bir sürü kara para aklıyor. Kimin adamı? otuz yaşında bir adam bu kadar para yiyor. Bakıyorsun bunları yazınca kimseden ses yok. Niye ses yok?
Demek ki bu diktatörlük sadece iktidarın kurduğu mutlak sessizlik değil bu. Muhalefetin de içinde bu sessizliği kabullenenler var. Burada işte Cumhuriyet yazarları ya da Sözcü yazarları ya da başka Halk T V, Televi, ya onların da topa girmesi lazım. Ya bu şaibeli adamların ortada ne işi var? En çok bunların. Çünkü en çok yarayı geçmişte bunun insanlar aldı. Hepimiz aldık. Uğur Mumcuların öldürülmesi, Bahri uçakların öldürülmesi. Türkiye'de Cumhuriyeti tasfiye ettiler. Ya Cumhuriyet. Cumhuriyet tasfiye edildi. Gladio, FETÖ bunları yaptı. on iki Eylül'de de başka tetikçiler yaptı. Biz bu tetikçilerden on tanesi, yirmi tanesini, otuz tanesini tanımıyoruz. üç dört tanesini yakaya ele verdiler. Allah'a şükür onlardan tanıyoruz. Çok da geç ele verdiler. E şimdi bunları söylediğim zaman yalnız kalıyoruz. Bir de tehdit alıyoruz. Yani şu olur, bu olur. Korkuyor herkes. Çekiniyor. Niye çekiniyor, korkuyorsunuz? Biz Cumhuriyet'in çocuklarıyız. Biz Kurtuluş Savaşı vermiş bir ülkenin çocuklarıyız. Biz emperyalistler karşısında susabilir miyiz? E, yanlışımız olabilir, eksiğimiz olabilir. Yanlış isnatlarda da bilmeden, hani iddianameler okuyoruz bilmem ne, yapmış olabiliriz. Girin lafa, bu adam, bu adam, bu adam şu ilişkileri vardı deyin. Şu şu adam vardı deyin. Adamı kızı elememiş, düğün ilişkisi vardı. Öbürü başka bir ilişkisi vardı. Bir konuşun. Hayır, mutlak bir sessizlik. Bu mutlak sessizliği İYİ Parti, C H P ve A K P bölüşüyor. Bu bir orta çağdır. Engizisyon nedir? Bu sessizlik. Herkes korkuyor ve konuşamıyor. Bir de en güvenilir gazeteciler <laughs> diye bir şey var. E, en güvenilir gazeteciler diye bir, o bir algoritmadır. Yani logaritma. E, o adamlar, hadi çıksın bir cümle söylesin. Asıl o adamlar konuşmuyor. İşte köşe başlarımız tutulmuş. Kimseyi bu konuda siyah ajanları konusunda ve onların bu partilerin içinde ne aradıkları konusunda ses yok. Oysa bir ülkenin kaderiyle alakalı. Bu ülkeyi bölen adamlar, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni iptal eden, tasfiye eden, üç yüz dört yüz milyar parayı değil mi şey yapanlar, Türkiye'yi NATO'dan Amerika ile bütün ilişkilerini köklü bir şekilde değiştiren acayip canavar, ajan insanlar. Tek cümle yok. Hem iktidarda yok, hem bu tarafta yok. Bu nedir? Burada, bu, burada konuşmamız lazım. Yani çok söylenen bir şey vardır. Bu hani ben de bir iki ufak tefek hastalıklar yaşayınca hani işin ciddiyetini anladım. Eskiden de güzel yürürdüm. Dünyamızda bir on bin adım yürüme diye bir şey var. on bin adım yürüme, hani sağlıklı. Gerçekten o on bin adımın öyle bir faydası var yani. Kaslara, vücuda, efor, efor yani on bin adımlık bir efor vücudu kendine getiriyor. İşte ardına sağlamak mı ya da bilmem ne mi? Bir mutluluk da elde ediyorsun. Vücutta da beklenen bir sağlığı da elde ediyorsun. Fakat bu on bin adımın başka özellikleri, on bin adım derken altı yedi kilometre yürüyüşten bahsediyoruz. Fakat bunun psikolojik de başka şeyler var. Belki de genlerimizde olan bir şey bu.
Şimdi her insan evladının, mesela bir köy düşünün ya da bir ova düşünün ya da bir dağın yamacında yaşadığınızı düşünün ya da bir Serengeti, düzlükte, Afrika'da bir düzlükte yaşadığınızı düşünün. Sizin şeyiniz, habitatınız nedir? yedi ve on kilometrelik bir alandır. Sabah kalkarsın, yarım saatlik uzaklıkta bir şeye gidersin, ava gidersin ya da yedi ve on kilometrelik bir alanda kaçarsın, gelirsin. Yani köyün öbür köyle mesafesi de yedi kilometredir diyelim dağın arkasıyla. Ya da bir hayvanlar sana saldırıyorsa yedi kilometre kaçıyorsun. on kilometrelik bir alanda. Bu senin güvenli alanın. Yani yaşam alanın. Çok eski köylere baktığın zaman, insanların yaşadığı yerlere baktığın zaman bir insanlar güvenli habitat, güvenli yaşam, koruma alanları kuruyorlar. Düşman ya da orman içine giriyor ama geliyor. Ama hepsi bir yedi ve on kilometre içerisinde. Bu yedi ve on kilometrelik yer, alan, mekan, herkes kafasından bir düşünsün. Büyük bir ova düşünün, yedi on kilometredir. Bir ucundan bir ucuna gidince kendinizi, hani düşmandan kurtuldunuz, kaçtınız, aslan, leopar ya da kurt arkada kaldı dersiniz. Yani o sanki kurtulduğunuz gibi olur. Bu bir psikolojik bir şey tabii. Yani o güvenli habitatta yaşamak, işte kaçmak, insanın özünde var kaçmak. Belki de o kaçmaya yardım ediyor. Güvenli bir alan bulana kadar. Çünkü her gün saldırı altındaydı. Tarihin ilk çağlarında, taş devrinde milyarlarca yıl yaşadık oralarda. Daha uygarlık dedim beş bin, on bin, en fazla Göktepe'yle yüz yirmi bine getiriyorlar. Değil mi? Milyarlarca yıl biz ağ, şeyde yaşadık, tabiatta yaşadık. Kaçma diye bir şey var. Yürüme, kendimizi koruma alanı. Bakın bu on bin adımın belki de insan genlerinde böyle bir güvenli bir alanı var. Habitatta rahat ve mutlu yaşamak. Evet, böyle habitatlarımız var ve güvenli, mutlu yaşayabiliyoruz. İşte İYİ Parti arkadaşlarımız ya da <laughs> Silvan'da, Güneydoğu'da bir aşiretin gölgesi altında ya da falan yerde bir derebeyinin, ilçe ve kasabadaki ağırlığı olan bir derebeyinde ya da herhangi bir yerde bir düşün yani. Beş dönüm arazimiz var. Kapıya da iki tane bekçi koyduk. Aa, akşama kadar rahatız. Arazi bizim. Kimse giremez, değil mi? Bakarız, kontrol ederiz. İnsanların böyle bir şey de var, arayışları da var. Çok önemli, güzel bir filmdir. Benim hayatta izlediğim en iyi ilk beş filme girer yani. Ee, şeyin, Visconti'nin The Leopard diye, Leopard yani, Leopard diye bir film var. Burt Lancaster'la, biz ona çocukken Hırt Lancaster derdik. <laughs> Alain Delon oynuyor. Böyle tabii çoğu genç için sıkıcı diyebilir gençler ama eski kostümler, eski salonlar, eski İtalya'nın o sarı ışık vuran, o Bizans sarısı dediğimiz sarı ışık vuran eski sokakları, on altı, on yedinci yüzyılda, on sekizinci yüzyıldaki o eski evler, kiliseler, eski saraylar, kostüm, mekan. Bütün bunlara hayranlı olan insanlar bu filmi kaçırmaz yani. Çok büyük bir film, altmışlı yıllarda kurulmuş şey, o yapılmıştır. <clears throat> Galiba çok da pahalı bir şeydi. Milyonlarca da dolar harcanmıştır yani, büyük bir film, salon içerisinde. Dans salonu ayrı, yemek salonu ayrı, saraydaki şatafat, odalar, o burjuva, Visconti'nin bu filmi bir dönemi anlatıyor. Garibaldi'nin şehir devletinden cumhuriyete, krallığa geçişin dönemini anlatıyor. O zamana kadar şehir devletleri vardı. Herkes işte küçük küçük, Cenovalılar ayrı, Milan'lar, Roma ayrı, küçük küçük yaşıyordu. Herkes Trabzon kadar yerde yaşıyordu. Habitat alanları o kadardı. Diyelim Sicilya'da yaşıyor, Malta'da yaşıyor falan gibi, Sardunya'da yaşıyor. Ama bin sekiz yüzlü kırklardan sonra o iç savaş başladı. yirmi yirmi beş yıl sürdü. Başında da Garibaldi vardı. Bu adam denizci bir adamdı. Ve bu adamla birlikte İtalya Birliği'ne gitti. İtalya Birliği'ne gidince ne oldu? O kasabanın ya da Sicilya'nın ya da Roma'nın o küçük beyi, prensi artık o soydan soptan gelen hani asılzadeleri gidiyor. Sadece senatör olabiliyor. Seçim geliyor. Bu büyük bir dönüşüm. Film bunu anlatıyor. Fakat asıl film şunu anlatıyor. Adam yeni kurulan cumhuriyeti anlamıyor. Ve geliyor Cumhuriyet'in temsilcilerine diyor ki ya diyor ben diyor dokunamadığım insanları, göremediğim insanları niye savunacağım diyor. Film bunu anlatıyor. Şimdi mesela Edirne'deki bir insan, Van'daki, Van'daki bir insan da hiç görmediği Edirne'deki bir insan için savaşıyor. Ama herkes kasabasını o saate kadar savunmuş ya o şey, asilzade. Sarayı var, küçük prensliği var. Sadece kasabasını savunmuş. Kasabasında da herkesi tanıyor. Bir aşiret gibi düşün, bir sülale gibi düşün. Herkesin birbirini tanıdığı bir cemaat gibi düşün ve tarikat gibi düşün. Ama artık Cumhuriyet geldi. Artık bütün İtalya'yı, İtalya'nın kuzeyindeki ve güneyindeki tanımadığı insanlar için de savaşacak ve para verecek. İşte bunu almıyor. Al, kafası almıyor bunu. Visconti de İtalya tarihinin bir dönemine bu muhteşem filmi, muazzam bir film yani. Bu filmi çeken adam burayı işaret ediyor. Çünkü İtalya'nın gün gelip yine parçalanabileceğini düşünüyor. O yüzden artık İtalya dediğin, İtalya dediğin birlik tanımadığımız insanlardır. Tanımadığımız insanlar için de savaşmaktır. Yani kasabadan çıkıyoruz, cemaatten çıkıyoruz, tarikattan çıkıyoruz, küçük partimizden çıkıyoruz. Yani şimdi yeni C H P ve arkadaşlarımız, İYİ Parti ve arkadaşlarımız, FETÖ ve arkadaşlarımız, A K P'liler ve arkadaşlarımız. Ve onun dışındakilere su yok. <laughs> Onun dışındakiler bizi ilgilendirmiyor. Ne demek? Cumhuriyet dediğin tanımadığın insanlar, hiç dokunamadığın insanlar için de savaşıyorsun, ölüyorsun. Bugün Güneydoğu'da insanlar hiç tanımadığı insanlar için ölmüyor mu genç çocuklar? Hiç tanımadığın ve görmediğin insanlar. Bakın Cumhuriyet değişti ama hafsalamızda o orta çağın mutlak küçük krallıkları, kendisini her şeye gören, sülalesini koruyan, sülalesini toplumdan önde gören, aşiretini koruyan, aşiretini toplumdan önde gören, tarikatını koruyan, tarikatını toplumdan, cumhuriyetten, devletten, hukuktan önde gören, partisini devletten, hukuktan, herkesten, hepimizden önde gören zihniyet devam ediyor. Evet, cumhuriyet inşa edilmiş, kurumları var. Ama siyaset yapan ya da bir takım çalışma yapan insanların zihni hala orta çağda.
Hala bunlar bir bakıyorsun, sen diyorsun ki bu siyah ajanı gelmiş, senin partini dizayn ediyor. Aman yara almasın benim kasabam, aman benim tarikatım şey olmasın, zarar görmesin, aman bizim parti şey olmasın diye bir şey, kasabanın sırrı gibi susuyorlar. Ünlü kasabanın filmi vardı ya, Nazilere karşı konuşmuyorlar. Bir susma, herkes susuyor. Sözcü gazetesi susuyor çünkü muhalefete değer diyor. Eğer siyah ajanlı konuşursak bak muhalefeti de bozarız. Öbürü susuyor, bizim partiyi de bozarız. Bir kasaba, bir kasaba zihniyeti ve orada kasaba yazarları var. Tabi bu kasaba yazarları kendilerini çok güvenilir, önemli yazarlar olarak takdim etmişler. Ama gerçek, bunlar küçük tarikat, küçük cemaat. Sözcü sözcüsünü, A K P A K P'sini, öbür öbürünü, hepsi küçük arkadaş çevresini, tarikatı cemaatini koruyan insanlar. Oysa Cumhuriyet başka bir şey. Cumhuriyet hiç tanımadığı insanlar. Yani bu benim çok da karşılaştığım bir şeydir. Ya Nihat o kadar da tanışıyoruz, arkadaşız, bunları nasıl söylersin? Ya sen değilsin ki. Senin dışında seksen milyon insan var, onların hakları için, onların verdiği vergiler için, onların mücadelesi için bunları yazıp çiziyoruz. Sen benim arkadaşım, sen arkadaşım için yaşayalım. E, yoksa bir kasabaya gider mutlu yaşarız. Ben senin tarikatına geleyim, mutlu yaşayalım. Ya da gider beş dönüm bir yer buluruz, kapıya da iki silahlı adam koyarız. Erense elimizde de tüfek, avlanırız da, tarlamızda var, oh göğe de bakar yaşarız. O zaman Cumhuriyete ihtiyacımız yok. İYİ Parti, sen bir Cumhuriyet Türkiye'yi yöneteceksen, C H P, sen bir Cumhuriyet ve Türkiye'yi yöneteceksen, bir toplumu yöneteceksen, artık hiç tanımadığın insanların da menfaatine, hiç tanımadığın insanların da çıkarlarını korumak zorundasın. O yüzden siyah ajanı ile ilgili bir soru olduğu zaman, devletin değil mi hard diskiyle oynanmış, içine sızmış FETÖ gibi yerler olduğu zaman, cemaati korumak, seni korumak, kasabayı korumak, tarikatı korumak, arkadaşları korumak değil, Cumhuriyeti korumak için öne çıkacaksın. Bakın aydınları görüyorsun. Görünüşte Atatürkçü, görünüşte Cumhuriyetçi, görünüşte bilmem ne değil mi? Daha geniş bir kitleye sesleniyor. Ama tavra geldiği zaman, bizatihi günlük tavıra geldiği zaman bunlar kasaba aydını. Bunlar küçük bir prensliğe çalışıyor. Bunlar bir aşiretin adamı. Bunlar bir tarikata çalışıyorlar. FETÖ dönemine bakın. FETÖ size şeyi anlatsın. FETÖ tarikatı. FETÖ kendi tarikatını ve kendi tarikatındaki savcıyı, hakimi, çocuğu bütün Türkiye ve dünyadan üstün görüyor. Süleymancılar da böyle. Menzilciler de böyle. Ve bütün bunların kurduğu partilerde de A K P, A K P bugün sana su veriyor mu? Su vermez. İYİ Parti veriyormuş. Daha şimdiden vermeyeceği belli. İçine sızmalar var. O sızmaları sen, ben yaz, ben niye yazacağım ya? Ben buradan para mı alıyorum? Benim ne çıkarıma? Benim Cumhuriyet diye bir derdim olduğu için yazıyorum. Benden önce sen bir partisin. Sen gidip şikayet edeceksin. Burada arızalı bir adam var. Burada bir şüphe var. Benden çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi gidecek. Ya burada kırışık bir telefon görüşmesi var. Tuhaf tuhaf adamlar var. Bunlar nedir diye sen şikayetçi olacaksın. Sen meydan okuyacaksın.
Benim ne işim var ya? Burada gelmişim üç günde burada elli yıldır edebiyatçılık yapan, sadece derdi edebiyat olan ama işte bu tartışmalarla işte geldik burada siyaset bilmem neyin içine girdik. E burada bir sıkıntı var, söylüyoruz. Ne için söylüyorum? Hiç tanımadığım insanlar için söylüyorum. Adanalılar için söylüyorum. Antalya, Abanlar için söylüyorum. Bütün bunların hakları için söylüyorum. Çünkü herkes hukuk karşısında eşittir. Ve bu adam geliyor birilerine dokunulmaz yapıyor. Birilerine imtiyazlı yapıyor bu S ajanları. Onlara dokunulmaz. Düne kadar FETÖ dokunulmazdı. Şimdi Meral Akşener dokunulmaz. Yarın da başkası dokunulmaz olacak. yirmi yıldır Kemal Kılıçdaroğlu'na laf edebiliyor musunuz? İşte onların hepsi menzile dokunulmaz. Tayyip Erdoğan dokunulmaz. Saray dokunulmaz. Bu dokunulmazlar inşa eden kimdir? Bunlar siyah, Gladio. Bakın küçük küçük imtiyazlı gruplar ve ilişkilerini bunlar üzerinden yapıyor. Aklı yeten, fikri yeten herkes ya tabii ki günlük meşguliyetimiz için genç çocuklar bakıyorum. Orada bir sürü platformlar, dizi ve film seyretme platformları var. Gidip oralara okuyor, izliyorlar. İzleyecekler. Biz de zaman zaman izleriz. Ama siyaset nereden dönüyor? Önce buralara bakacağız. Bir India Company diye işte Hindistan ticaret şirketi İngilizlerin bir şirket koskoca bir ülkeyi nasıl ele geçirdi? Para vererek falan dokunulmazlıkları alarak falan adamlara imtiyaz vererek, değil mi? Görün bakın ya, bir holding geliyor, kara para aklıyor, ona para veriyor, gazetecileri satın alıyor. FETÖ daha önce bunu yapmıştı. Ve bu aynen o ünlü şeydir, Nobel almıştır. O Osmanlı kazığını anlatan adam. Neydi o? Milim milim çakıyor kazığı. Günlerce yavaş yavaş giriyor. Kazık öyle bir giriyor ki sesini çıkartamıyorsun. iki bin dokuzda Türkiye geldiğinde FETÖ kazığı öyle bir girdi ki hiçbir yazar konuşamadı. Türkiye'nin işgal olduğunu söyleyemedi. İşgal edildiğini söyleyemedik. İşgal edildi Türkiye'ye. iki bin dokuz iki bin onda hakimler, savcı, asker, bir askerin yüzde doksanı FETÖ'cü ne demek? Ajan dedin on tane olur. doksan bin tane mi olur? İşgal edildi ülke. Ve bunu söyleyemedin. Şimdi Türkiye yeniden inşa ediliyor. Muhalefet, partiler yeniden kuruluyor. Ama bir inşa var. FETÖ'nün bir inşası var. S İ A'nın bir inşası var. Bu iktidarda da var, burada da var. Bunlar da söyleyemez.
Değişen bir şey yok yani.
Değişen hiçbir şey yok. Bunları söyleyen birkaç kişi çıkıyor. O da işte aklı yetmez adamlar orada falan yerlerde bize tehditler bilmem neler. Ya istediğin kadar tehdit. Ben Cumhuriyet'in çocuğuyum. Ben Kurtuluş Savaşı'ndan geliyorum. Bağımsızlık Savaşı'ndan geliyorum ben. Sakarya'da, Çanakkale'de insanlar nasıl ölmüşse, Uğur Mumcular, Hablemitoğullar nasıl ölecek, biz de öleceğiz. Hani Özal o kurşunu yediğinde söylediği lafı hala inanıyorum ben. Allah canı ver, canımızı veren Allah'tır, alacak olan da Allah'tır. Sen kimsin? Ve bunları söyleyeceğiz. Bütün çıkarların üzerindedir toplum ve millet çıkarı. Cumhuriyet budur. Sen partine şey gibi falan aşiretin parti başkanı değil, A.
Silvan ağası, bilmem falan köyün ağası, Derebey gibi adamlar. Bunlarda Cumhuriyet fikri yok. Cumhuriyet fikri olabilmek için hiç tanımadığın adamlar için mücadele edeceksin. Cumhuriyet budur. Genç arkadaşlarıma bunu söylüyorum. Bakın istediğiniz kadar meşguliyetlerinizi yapın, sinema, film, o dizi seyretmek, gününüzü doldurmak için bunları yapabilirsiniz. Ama bakın aynı numaralarla sizi iki binli yıllarda uyuttular. Uyuttular sizi Kurtlar Vadisi'yle, uyuttular sizi o Ezel dizileriyle ve arkadan Türkiye'yi kazıkla, milim milim kazığa soktular. iki bin onda Türkiye kıpırdayamaz hale geldi. Aynısı hale geliyor. Bak hiç eleştiremiyorsun. Milim milim kazığı çaktılar. O yüzden uyanık olacaksınız Cumhuriyet noktasında. Biz Cumhuriyetçiyiz. Hiç tanımadığımız adamlar için cephede ölüyoruz. Hiç tanımadığımız adamlar için burada konuşuyoruz. Mahkemelere gidip hesabını veriyoruz ya da değil mi? Bir takım riskler alacağız tabii ya. Memleketimiz için. Memleket dediğim baştan sona tabii ki bunları konuşacağız. Düşman gelmiş, içimize girmiş, bizleri öyle yapıyor, böyle yapıyor, şekilliyor. Bin değil, binlerce vatansever ve cumhuriyetçi tasfiye ediliyor. Tasfiye edenlerin başında bu adamlar. Ve bunları soramayacağız, sorgulayamayacağız. Sorarsak da sorgularsak kötü olurmuşuz. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünyaya inanmıyorum. Cumhuriyete sahip çıkacağız ve bu sorularımızı soracağız. Her yerde soracağız ve her şekilde soracağız. Bunları söylemek istiyorum. Türk milletin onuruyla oynadınız, gururuyla oynadınız, askeriyle ve hukukuyla oynadınız, Cumhuriyetle oynadınız. Türk milleti bunun intikamını alacak. Milli iradesiniz, bu halkın çocuklarısınız. Kimseyi eleştirmekten korkmayın. Kimseyi!